Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda bir konuğum var. Hayatımın da konuğu aynı zamanda sevgili eşim Mümtaz.
Aşkım yapma bunu bana.
Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda değişik bir şey yapacağız ve bir şeyler tadacağız. O yüzden tek başıma tatmamak için bir konuğum var.
Evet.
Mümtaz.
Kadın var dedi, ben de geldim.
<laughs> Şimdi şöyle, bu aslında genel olarak Amsterdam alışverişin bir hikayesi var. Onu anlatarak başlayalım. Sonrasında aldığım.
Aldım.
<laughs>
Sen gittin aldın.
Sonrasında Mümtaz'ın aldığı ürünlere bakarız, tadlarına da bakarız. Öyle anlatırız yani. Şimdi ben seni sabah uçuşa gönderdim. Akşam yemeğine de geleceksin diye konuştuk. Ama sen gelmedin.
Evet.
Gecenin bir yarısı geldin eve. Bir de ellerinde de bunlarla geldin.
Uçak bozuldu.
Bize bir hikaye anlat.
Ya gittik Amsterdam'a, uçak bozuldu. 4 saat bekleme vardı orada. 4 saat havaalanında bekledik. Bir tane de market varmış. Çantamın alabildiği kadar doldurdum ki bayağı almış bence çantam.
Peki merak eden varsa belki uçak neden bozulmuş?
Getirdim deneriz diye. Hava radarı bozulmuş uçağın. Yani kalkamıyor. Hava radarı bozulmuş uçağın.
<laughs>
<laughs>
Böyle sessiz konuşamazsın. Kamera da burada ayrıca.
Açarım ben sesini editte.
Amatör.
Hava radarı bozulduğu için hava da kötü. Uçaklar göremiyor nereye, nerede bulut var falan. Öyle kaldık orada. Ben de bunları aldım, deneriz. Belki sen video çekmek istersin diye.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bence güzel şeyler. Şimdi göstereceğim zaten. Hatta şöyle göstereyim. Sen de bize ne kadar aldın onları söyle.
Sen şimdi her şeyi yemediğin için dikkat ederek almaya çalıştım ama olduğu kadar artık.
Şimdi arada böyle benim aslında şu anda da yemeyeceğim şeyler var. Ama böyle ufak tadına bakacağım sadece.
Snickers'lı peanut butter var.
Şununla başlıyorum.
Bunun fiyatı
Snickers'lı fıstık ezmesi.
evet 2.80 euro cinsinden. 2 euro 80 cent.
Ne yapalım, tek tek böyle hem tadalım hem söyleyelim mi?
Olur öyle yapalım.
O zaman tamam.
Onunla başlayalım.
Snickers'lı fıstık ezmesine başlıyoruz. Ben normalde fıstık ezmesine aşığım.
Ben de çok severim.
Ama tabii yani %100 fıstık ezmesi yediğimiz için bunun içinde biraz şeker var. Bu arada şöyle göstereyim. Ya da bir dakika göstermeyeyim.
Görün.
Bunu çeker direkt yana koyarız.
Fotoğrafını çeker koyarız.
Oradan bakarsınız. Yani şekerli olmasına rağmen çok aslında şekeri yok içinde. Tadına bakacağım.
Buyurun. Ben en çok buna yükseldim. Güzel görünüyordu.
Şu kadar alıyorum. Diyet arkadaşlarım, sakın sanmayın ki bozuyorum. Bu kadar.
Bu kadar alıyorum ben de.
Şeyle alakası yok. Bizim Nutmaster'la veya senin yaptığınla alakası yok.
Size şu an yemin ediyorum %100 içinde hiçbir şey olmayan fıstık ezmesinin tadı daha tatlı. Daha güzel. Çok mutlu oldum. Tadı çok güzelse yemek isterdim.
Bayağı yavan, değil mi?
Şu an hiç yemek istemeyeceğim. Bunu çok mutluyum.
Çok yavan. Neyse ben yerim ben.
O zaman 10 üzerinden hadi puan verelim buna.
Bizim fıstık ezmesiyle kıyaslayınca yani Türkiye'de satılan 5.
5 falan mı? 10 üzerinden 5.
Nutmaster 9 bence.
10.
O kadar iyi sürülüyor ki.
<laughs> 10 üzerinden 11.
Senin yaptığın o.
10 üzerinden 5 diyoruz. Ben beğenmedim tadını çok.
Snickers sınıfta kaldı.
Tadını yani böyle şey, ay canım çekti bir kaşık kaşık yiyeyim demem yani.
Ben de 5 veriyorum. Şimdi görüyorum ki şunları çekmediğimi görüyorum. Ama hatırlıyorum şu 50 cent falandı. İstiyorsan bunu yiyip bakalım. Bizdeki Gong'a benziyor galiba.
Tamam.
O niyetle aldım.
Bu mısır patlağı.
Göster istersen.
Şöyle. Bizdeki gong ya da bu filede bim'de falan satılıyor ya, kara buğday gevreği gibi. Mısır gevreği.
Peki.
İçinde de yine bir şey yok. Sadece galiba mısır ve şey mi bu? Tuz mu ne?
Tuz.
Tuz.
Tuz. Biraz kırılmış. Küçüktü çantam. Kendi eşyalarım da vardı.
Tamam. Ben yine bundan çok azıcık alacağım.
Alabildiğim kadar. Şöyle görünüyor. Kamera nerede?
Ben de bu kadarcık yiyeceğim.
Gong'a benziyor görünüş.
Evet, kokusu da.
Ve tadı da.
Tadı da aynı gong.
Bayağı şey. Patlamış mısır gibi. Ama güzel yenir yani. Şu bedavaya 13 parça var içinde kalın kalın. Ve yani ya 50 centti ya 80 cent falandı.
50 cent.
Keşke çekseydim onu.
Bunun bu arada Türkiye'deki muadili direkt gong diyebiliriz. Gong ne kadar bir paketi?
2,5 galiba.
Küçük paket ama değil mi? İkili olan mı?
6 tane var içinde. Güzel bir muadil.
Güzel, bu yenir.
Tadı aynı yani. Gong direkt.
Evet, bu yenir. Buna 10 üzerinden kendi klasmanında 8 veririm.
Ben Gong'dan Gong'u çok seviyorum. Ben 10.
Sıradakine geçiyoruz.
Bira. Biri vişneli. Bunu da sordum. Beyaz dediler sadece. Beyaz biraymış. Ne olduğunu bilmiyorum ama alkolsüz. Ve fiyatı da indirimdeydi. 65 centten 48 sente düşmüş bu arkadaşlar.
Şöyle. Bunun içinde şeker var. Bu şeyli olanında, meyveli olanda.
Vişne ve böğürtlen var galiba onun içinde.
Şeker var. Yani bilmiyorum tabii, şeyim yok. Dutch'a.
Dutch, Dutch, Hollandaca.
Hollandacam yok ama Suker'in Almanca'da şeker olduğunu bildiğim için bunda şeker var.
Evet, ben sordum ona.
Yine çok az bakacağım tatlarına. Yanlarına da muhakkak şeyleri koyacağız zaten.
Ben en çok bunları merak ediyorum.
İçinde ne var diye. O zaman açıyoruz.
Fresh. Güzel bir kokusu var.
Oo, bu da güzel kokuyor. Buna bak.
O meyveli kokuyor.
Evet.
Bak. Bunun rengi falan normal şeye benziyor. Biraya benziyor.
Bira gibi. Bu da bu şekilde görünüyor.
O zaman cheers.
Meyveli bir bira. Oo, ben bunu içerim. Ben bunu içerim. Meyveli bira yani. Daha.
Tadı normal bira gibi bunun.
Kokusu da bira.
Biranın böyle hafifi gibi. Hafif bir bira içiyor. Sulandırılmış bira içiyormuşsun gibi.
Evet, ben bunu alıp içmem. Tadı kötü değil ama yani hafif bir bira. Çok hafif bira.
Ben bunların ikisini de içmem.
Ben içerim.
Hayır içmem.
Ben hatta içiyorum.
Sen iç. Devam.
Bu güzel, biraz tatlı.
Sen.
Hayır, neyse koy.
<laughs>
Bir şeyler yedikçe içerim.
Bence bu arada ikisi de vasat. 10 üzerinden 2 falan veriyorum ben bunları. İkisini de beğenmedim.
Ben buna 7 veriyorum. Bu da biranın şanına leke sürdüğü için 5 veriyorum ona. Biraz sevmedim onu ama şunu.
Biraz sevmedim. 5.
5, evet.
<laughs> Keşke her şeyi sen seçsen.
Sevsem bitiririm direkt.
Şimdi. Bunların fiyatını söyledin mi?
Söyledim. 64 centten 48 sente düşmüş tanesi. Bedava görüyorsunuz.
Yani Türkiye'deki alkol fiyatlarından ben konuşmak istemiyorum.
Ha, pardon. Bu arkadaş 75 centten 56'ya düşmüş. Bu biraz daha pahalı. Pahalı zevklerim vardır biliyorsun. <laughs> 56 sent kadar.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Şunu göstereyim.
Ekmek gibi görünüşü. Kuru etimek, evet.
Etimek gibi. Etimek var ya, kurutulmuş şey ekmek.
Ya bu da 1 euronun altındaydı bu da.
Onun gibi. Ama bisküvi diyor değil mi?
Pahalı bir şey almadım. Bisküvi diyor, evet.
Bisküvi diyor üstünde. Bir tanesi 42 kalori. Hiçbir şey değil aslında. Bayağı iyi. İçeriğinde benim baktığım bu arada tek şey şeker var mı? Yani var. Bunda da şeker var.
Evet.
Suke.
Var, şurada da ne kadar olduğu yazıyor. 8.2 gram.
100 gramında bir tanesinde 0.8 gram şeker var. Çok değil ama her gün yemem.
%8'i. Bence düşük. Ben yerim yani.
Tadı güzelse belki. Şimdi bakıyorum. Bu ne kadardı?
Bu da yine 1 euronun altında. Neden çekmedim bilmiyorum.
Aa, gerçekten etimek.
Ha, üstüne harbiden bir şey koymamız lazım.
Etimek bir şey sürüp yemelik bir şey bu. Ya da böyle tatlı falan yapmak için. Tamam, tadına bakalım sadece şöyle.
Bakalım, o bir tanesi yeter, evet.
Oh. Bunu sen al.
Sade bakıyoruz. Üzerine büyük ihtimal bir şeyler koyup yemek gerekiyor ama.
Şöyle. Yani.
Ben yine yerim. Güzel. Pis, pis boğazım ben biraz.
Yani şöyle, bence tadı güzel. Yenir. Üstüne bir şeyler sürüp işte ne bileyim yumurta yapıp falan filan biraz. Yenebilir tatlandırılırsam. Ama yine yemem ya.
Alkolsüz biramdan yudumluyorum.
Şöyle yemem yani, içinde şeker var ya, galiba o yüzden çok taraflı bakıyorum olaya şu anda.
Ya benim şekerle o kadar şeyim yok.
Ama tadını beğendim ya. Yani şöyle buna 10 üzerinden rahat bir 8'im var. 9 vasa zaten yani. Öyle.
Vasa muadili var zaten, ondan da aldım. Bu bence 6 yani kahvaltıda ekmek ye daha iyi yani.
Yemeyin arkadaşlar.
Yemeyin, evet.
Canan Karatay yapmayın beni. Ekmek de yemeyeceksiniz, makarna da yemeyeceksiniz. Yemeyin yani. Şimdi o zaman tatlıdan devam edelim.
Bu vegan olduğuna emin miyiz ya?
Vegan yazıyorsun.
Vega yazıyor.
Ama vegan işareti bu.
Böyle değil ki vegan işareti.
Yaprak içinde ve vegan ya.
Bilenler varsa vegan herhalde. Vega yazıyor.
Şöyle canım sevgilim.
Evet, şekersiz sos.
Ben Migros'a gidiyoruz mesela böyle bir şeyler bakıyorum.
Görünce direkt aldım.
Ya diyorum içinde şeker varmış, geri bırakıyorum falan. Bu şöyle tek göstereyim önce. Şeker ilavesiz barbekü sos. Ben çok severim barbekü sosu. Ne kadar?
Fiyatına gelecek olursa kaç gram bu?
450.
2.69 euro. Fiyatı da gayet iyi yani. 2,5 lira gibi düşünün burada.
Gerçekten üstünde o kadar önemli şeyler yazıyor ki hiçbirini anlamıyorum. Mesela %90 bir şey diyor şeker. Domates püresi bu. Tomaten püre. <laughs> Galiba şey demek istiyor. Sadece domates püresinden şeker.
Olabilir.
Ben şu an
Ama ekstra şeker yok zaten, eklenmemiş.
dil uzmanıyım şu an. Üstünde diyor ki et, balık ve bir şeyler tattığımız için Bella şu an deli oluyor. O da bakmak istiyor. Et, balık ve sebzelerle diyor kullanım için uygun. O zaman açıyorum.
Kız şu malzemelerle dil çözdü ya.
Ah imkanım olsa neler öğreneceğim ben.
Kok.
Of.
Gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Direkt böyle kocaman bir hamburger yanına patates istedi canım.
Harbiden yap köfteyi, bir efsane kokuyor.
<laughs>
Şeker, aha ne diyor?
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ha, veggies şey. Sebzeler için yazıyormuş.
Sebzelerle.
Ben bu da mı vegan diye baktım da.
Bunun içinde zaten mantık olarak ne olabilir ki? Domates püresi falan var.
Gerçi evet. Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Direkt barbekü sos kokuyor şeydeki.
Şu kadar yiyorum yine. Ara öğün yemedim. Sırf bunlardan alacağım <laughs> kaloriden.
Bella bize engel oluyor. Al git.
Barbekü sos kokuyor.
Çok iyi. Direkt kızart patatesi koy hamburgerin içine. Efsane.
Benim muhakkak bu sosla bir tarif yapmam lazım. Şu an bayıldım.
Böyle
Ve buna 10 üzerinden 10 veriyorum.
10. 10 verdim ben.
10. Konfetiler ve havai fişekler hatta o kadar.
Çok güzel.
Şimdi yine Türkiye'de reyonuna giremediğimiz bir ürün var burada. Yine sallanıyoruz belli yüzünden.
Tamam, geçti.
Türkiye'de reyonuna dahi giremediğimiz, benim zaten şu anda diyette olduğum için içmediğim ama içsem de alamadığım bir ürün.
Ben de şu an içmeyeceğim. Bakamayacağız tadına ama.
Rose.
Ben şeyi anlatayım. Fiyat fiyat vardı. İşte 2 euro, 5 euro, 10 euro. En pahalısı ben 12-13 euroya gördüm şarap. Ne kadar kalitelidir bilmiyorum. Ben bunu evet 75'lik ve ben bunu 1,5 euroya aldım.
Ve 750 mililitrelik bu. Kocaman.
Niye bunu aldım bilmiyorum. Çok güzel görünüyordu bu arada.
<laughs> Pembe ve tatlı.
Ama ya rosé alacaktım zaten.
Evet.
Bunu alayım dedim. Bunun da tadına bir ara bakacağız.
Şu an bakmıyorum.
Ama bayağı ucuz yani alkol.
Şimdi benim sevdiğim bir şey var. Bunları böyle göstermek istiyorum.
Onun kutusunun fotoğrafı.
Bunlar beşliydi. Bir paketini yedik. Yani Mümtaz yedi. Böyle
Ha, açık var bu arada, burada kaldı hala.
Vasa muadili diyebileceğim bir bisküvi gibi bir şey. Kraker. Sabah kahvaltısında üstüne bir şeyler sürüp yiyebileceğiniz tarzda. Paketi yok. Paketini atmış çantasına sığdıramadığı için.
Sığmadı çantama.
O yüzden içeriğini bilmiyorum. Ama görürsek, bulursak ekleyeceğim yine. Açık var bir tane. Şimdi ondan tadına bakalım. Bunlardan açmayalım.
Paketi şöyle görünüyor buradan. Şu ortadaki sarı büyük paket. Bayağı büyüktü, sığmadı, o yüzden attım ben onu.
Böyle bayağı ne denir? Kepekli gibi. Çok dökülüyor üstünden.
Evet.
Ama şey falan aynı Vasa. Hani bu olayı gördünüz.
Ben dün baktım tadına.
O yüzden şöyle ufak
Vasa'nın aynısı. Şimdi yine yiyeceğim ama tabii ki.
bu kadarcık.
Direkt Vasa yani. Ama bu arada dün açıkta kaldığı için biraz kurumuş.
Tadı Vasa'nın klasiğiyle, orijinal olanıyla galeta arası bir yerde. Sade galetayla Vasa'ya benziyor yani. Güzel bence ama.
Ama eminim bu da şeydir. Düşük kalori, işte şeker az.
Diyete uygun. Bence şekersiz bu.
Mümkün olduğunca seçmeye çalıştım. Bu arada Vasa'nın da şöyle bir paketi var. Büyük paketi. Burada 18 lira olan galiba.
Evet, indirimden daha yeni 13 liraya aldık biz.
Orada da indirimde hem 4 Euro'dan 2.70'e düşmüş hem de 2 alana bir bedavası var Vasa'nın. Cennet misin be Hollanda?
Bu dünyanın kahrına yine <laughs> düşecektik.
Ve sonuncu benim hiç emin olmadığım.
Ve son ürün. Bunu niye aldığı hiçbir fikrim yok. Şöyle göstereceğim.
Söyleyeyim, sana da söyledim. Ben bunu senin o sevdiğin Alman ekmeği var ya, şey gibi duran. <laughs> Siyah.
Yine bir şey drama anlatıyorum o zaman. Yine biz her Migros'a gittiğimiz zaman bu Alman ekmekleri var ya, inanılmaz sıkı, lifli ve çok pahalı olan, iki dilimi falan böyle 20 küsür lira olan bir ekmek var. Aslında kesin ondan alır diye düşünmüştüm.
Ben o sandım.
Ama o da o zannedip bunu almış.
Üstünde <laughs> şey yazıyor bu arada, kek yazıyor.
Kek.
Sonradan gördüm.
Bayağı ont wood cake. <laughs> Bunları okumaya çalışıyorum.
Fişini arayacağım. Bulursam zaten hepsinin fiyatını koyarız. Ama bu da yine 1.20 falandı fiyatı.
Volkören. Bunlar ne demek? Kocaman bu arada. Yani devasa bir kek.
Evet. Kaç gram zaten? 1 euro 20 sent falan olması lazım bu.
475 gram.
Yani bayağı büyük.
Kocaman. Yine bunun içinde de yine vegan, evet.
Yine bu arada. Ekmek niyetiyle aldım.
Bir dilimi 25 grammış ve 73 kaloriymiş.
Kek.
Yine bu arada bizim paketli ürünler kadar yüksek kalori değiller.
Evet, dikkat ediyorlar yani. Dilim de.
Aa, çok tatlı tipi.
Oo evet.
Uhuhu, tipe bak. Böyle dilimle. Oo.
Ekmek olmasın ya. Nasıl kokuyor?
Ne kokuyor bu?
Züber. Züber kokuyor. Tarçınlı züber kokuyor. O elma tarçını sevmediğimiz var ya.
Tarçın kokuyor. Evet, tarçın kokuyor. Ben bundan az yiyeceğim çünkü şeker var içinde, üzgünüm.
Ben seversem yerim.
Şöyle bir parça yiyorum.
Ben daha küçük bir parça yiyorum.
Bu benim sevmediğim şey. Zencefil mi var bunda? Hayır, zencefil değil.
Tarçın var işte.
Zencefil. Tarçın değil bu, zencefil var bunun içinde.
Arkadan bir tat vuruyor ama anlayamadım ben de.
Ben
Ya burada var böyle bir şey. Ona benziyor tadı ama çıkaramadım. Koku züber, tat.
10 üzerinden 1,5. 2 veremem. Bir de ayıp olur şimdi, o kadar uğraşmışlar.
Bence çayın falan yanında gider bu. Bir 5'i var.
Yok. 1,5.
Evet. 10 üzerinden 5.
Ağzı ya, en sona bunu bıraktık ya, o kadar <laughs> mutsuzum ki şu anda.
Ağzın tadı bozuldu. Al gong ye.
<laughs> Gong değil. Barbekü sosu alabilir miyim?
Bu arada Mümtaz nefret ediyor bu durumdan. Yani benim sürekli kalori sayıyor olmamdan hiç memnun değil.
Sofraya oturuyoruz. Yemeğe başlaması 5 dakika falan sürüyor işte. Kaloriye bakıyor, fotoğrafını çekiyor. Instagram'daki gruba atıyor, story'e atıyor. Ben bitiriyorum o sırada. Ben hızlı yerim zaten. Birlikte yemek yiyemiyoruz artık.
Ya aslında işte tamamen amacım şu. Yediğim şeylerin öğreneyim kalorisini ki hiç bakmadan yarın öbür gün bileyim ki ben zaten sürekli aynı kahvaltıları yapıyorum. <laughs> İstiyorum ki ben bileyim kaloriyi. Ondan sonra onlar benim güvenli yemeklerim olsun, onları yiyeyim. İşte zaten sebzelere bakmıyorum yani. Sadece işte şeye bakıyorum. Atıyorum ay bir şey yedim, ne kadar yedim, şu tarifi yaptım kaç kaloriymiş diye bakıyorum.
Peki.
<laughs>
Görüşürüz. O zaman kapat.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bunları eve getirdiğiniz için, bizi Hollanda marketleriyle tanıştırdığınız için çok teşekkürler.
Ben yiyeceğim çoğunu zaten. Rica ederim.
Evet, hepsini muhtemelen Mümtaz yiyecek. Çünkü barbekü sos dışında gerçekten hiçbirinin tadını beğenmedim. Snickers'tan inanılmaz mutluydum. Hatta SS'lerini falan koyalım mı?
Çok ya çok güzel görünüyor ya. Evet.
Tehdit ettim onu at, onu bitirmeden gelme eve falan diye. Çünkü diyeti bozabileceğim tatta bir şeymiş gibi geldi tadı. Bitirmeden rahat edemezmişim gibi ama yemem bile. Çok iyi ya, bayıldım, içim rahatladı.
Ben hepsini sevdim. Yani yenir. Kötü değil hiçbiri ve şey üzüyor beni. Bunların hepsine 12 euro verdim.
Ha, evet, total 12 euro bu arada.
İnsanlar orada 12 birim paraya bunların hepsini alabiliyor. Biz 12 liraya burada sallanıyoruz. Deprem oluyor.
<laughs>
Oreo'lar, Milka'lar, o kocaman paketler, Nutella'lar falan. 1 euro, 2 euro görünce yani şey oluyor insan.
Neden?
Burada mesela neyi örnek vereyim? Yani şöyle kavanozda bir fıstık ezmesi 15-20 lira.
Evet.
Ya da ne bileyim böyle bir sos alsan bu da 15-20 lira.
Bunun bu arada yarısı kadarı o fiyatlara. Tatlarına baktık, değerlendirdik. Size de en azından böyle bir dışarıda neler varmış diye fikir vermek istedik. Ufak karşılaştırmalı, biraz yemeli bir video oldu. Ortaya karışık. Ama Mümtaz'la bir video oldu.
Benim için içmeli. Evet, ben de gelmiş oldum sonunda.
Çünkü yani bir şeylere hep dahil etmek istiyorum onu. Ama bulamıyorduk konu. Böyle güzel oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani tekrar beklerim. Birlikte spor challenge falan da yapalım.
Gelirim belki. Olabilir, bakalım.
Bir sonraki videoda benli veya ne?
Görüşürüz. Sensiz ben kanalı alıyorum direkt.
Mümtaz'la başka videolar çekmemi isterseniz yorumlarda söyleyin. Mümtaz'ı bir daha hiç görmek <laughs> istemiyorsanız bu kanalda like atın.
Like atın.
Şaka yapıyorum ya. Genel olarak videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorumlarda fikirlerinizi
Beyan etmeyi.
Ne? <laughs> Öyle diyecektim. Bir sonraki videoda Mümtazlı veya Mümtazsız görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kapatayım. <laughs> Bundan kapatayım. Kapatmayayım. Beğendin mi?